Merhaba uzaylılar.
Ah, ben çok acıktım.
Evet, ben de.
Ha?
Hemen gidip bana kavun ısmarlayacak birini bulacağım.
Kavun mu? Ağzım sulandı.
Ismarlayacak birini tanıyor musun Suneo?
<laughs> Siz beni izlemeye devam edin hadi.
Ne dedin? Yine bir uçan daire mi gördün? Gel bakalım, bana hemen gördüklerini anlat. Biraz kavun yemek ister misin?
Aa, olabilir tabii.
Aa, benim ağzım çok sulandı.
Evet, akşam saat sekiz otuz gibiydi.
Akşam sekiz otuz. Ee, devam et. Dinliyorum seni.
Hmm, tamam, üstünde portakal renkli üç ışık vardı.
Peki neredeydin? E, bunu hatırlıyor musun?
Aa, tütüncünün olduğu caddeye doğru yürüyordum.
Hmm, yani kuzeybatı, güneydoğu yönünde. Peki büyüklüğü ne kadardı, hızı neydi, irtifası neydi? Ne kadar büyük bir fırsatı harcadığını biliyor musun sen? Bunun nesi olsun?
Aa, tamam, gelecek sefer mutlaka fotoğraf çekerim.
İyi bir fotoğraf getirirsen ben de sana iyi bir para öderim.
Aa, tamam, anlaştık. <laughs> O adam tam bir U F O delisi.
İnanılır gibi değildi.
Gerçekten...
Ah, bu kadar saf olmayın. Hepsini ben uydurdum tabii.
Ne?
Ne?
Ufak bir hikaye uydurun yeter. O da sizi merakla dinler ve ne varsa ikram eder.
İyi fikir.
Hı?
Ben de bir hikaye uydurup karnımı doyuracağım.
Hı?
Hmm.
İnsanları kandırmak çok kötü bir şey.
Haklısın, ihanet kadar kötü.
Benim gibi düşünmene sevindim dostum.
Böyle müthiş fikirleri neden daha önce söylemezler ki?
Hı?
Bize bir fotoğraf lazım.
Aa, aa, üzgünüm Doraemon. Ben sahte fotoğraf yapmak istemiyorum.
Sana sahte diyen oldu mu? Bu gerçek bir U F O'ya ait olacak.
Ah, yoksa uzaylı tanıdıkların mı var? Söylesene, hangi gezegenden geliyorlar?
Bir düşüneyim. Mars olur mu? Hem buraya çok yakın.
Mars'ta uçan daireler var mı peki?
Hayır, sanmam. En azından şimdilik yok.
Ah, ama o zaman bu sahte fotoğraf olur.
Hayır, olmayacak. Çünkü o U F O'yu Marslılar yapacak.
Marslılar mı? Gerçekten var olduklarına sen inanıyor musun?
Hayır, Marslıları biz yapacağız.
Ama o zaman yine sahte olur.
Sana planımı açıklayayım bak.
Ha?
Mars'ta çok az bir miktar da olsa su ve hava bulunur. Kutuplara yakın bölgelerde de yosun bulunur. Biz de o yosunların hemen büyümesini sağlayacağız.
Ha? Evrimi hızlandıran lazer tabancası.
Evrimin ayarını en yüksek seviyeye getirerek bir milyar yıl süren yosun evrilme hızını on güne indireceğiz. Sonra da yosun kısa sürede Marslılara dönüşecek.
Ya.
Biz de süreci bu monitörden izleyecek ve buradan kontrol edeceğiz.
Ha?
Yosunlar Marslılara dönüşünce bize bir U F O yapacaklar.
Aa.
Bir roket lazer silahımızı Mars'a götürecek. Hazır.
Aa.
Ateşliyorum.
Aa.
Ha?
Aa!
Aa!
Şaşırdığını biliyorum ama fazla vaktimiz yok.
Aa!
Aa, monitöre bakalım.
Aa!
Roketimiz şu an ışık hızında yol alıyor. Birazdan Mars'a ulaşmış olur.
Aa!
Bak.
Aa!
İşte hızla Mars'a yaklaşıyor.
Aa!
O. İşte buraya inebilir. İniş motorlarını çalıştırıyorum. Hmm. Şimdi ateşle. Başardım. Yumuşak bir iniş oldu.
Yaşasın!
Şimdi sadece bekleyeceğiz.
Yaşasın!
On gün içinde bir U F O gelecektir.
<laughs>
Mutlaka.
Gerçekten mi?
Tamam, hazır mısın?
Hazırım.
Hmm, şimdi.
Çekiyorum.
Çek hadi.
Her şey yolunda mı?
Evet, bakmak ister misin?
Hı hı. Ben sadece ıssız bir yer görüyorum.
Dikkatli bak. Şu minik kırmızı noktaları görüyor musun? Onlar yosunlarımız.
Ah, bak, sanki hareket ediyorlar.
Kas yapısını oluşturacak kütle birleşmeye başlıyor. Şimdilik sadece güneşe ve rüzgara tepki veriyorlar.
Vay canına, çok hızlı evriliyor. Hey, şimdi ne yapacağız?
Roketin motorlarıyla bir sıcak hava dalgası yaratıp orayı kurutacağım.
Ama o zaman ölürler.
Evet, birçoğu ölecek Nobita ama kalanlar su arayacak ve yavaş yavaş yeni bir türe dönüşecek.
Hmm.
Marslıların meydana gelmesi artık sadece an meselesi. Burası roketle sıcak hava dalgasını gönderdiğimiz kanyon. Olamaz, hiçbir şey göremiyorum.
Ah, hepsi ölmüş olamaz değil mi? Bir kısmı yaşamayı başarmış olmalı. Hı? Aa, bekle, hareket eden bir şey gördüm.
Görüntüyü büyütelim. Ya işte!
Aa! Mantara benzeyen bir canlı görüyorum. Marslılar!
Marslılar! Olağanüstü küfle besleniyorlar. Grup halinde yaşayıp birbirlerine yardım ediyorlar. Sonunda Mars'ta ilkel bir toplum yaratabildik.
<laughs> Yakında bir uçan daire yapıp dünyamızı ziyaret edecekler.
<laughs> Çok heyecanlıyım. Harika.
<laughs> Bak, bu bir köye benziyor. Şimdi de tarım yapıyorlar.
Toplumları çok hızlı gelişiyor. Topladıkları küfleri şimdi kendileri üretiyorlar.
Hmm. Size inanmak isterdim çocuklar ama bu bir oyuncağa benziyor.
Hmm. Evet, haklısınız. Gelecek defa daha gerçekçi yapmaya çalışırız.
Aa!
Şşş.
Toplumları çok hızlı gelişiyor.
Sayılar artık çok fazla. O yüzden şimdiden yapıları inşa etmeye başladılar.
<laughs> Gördüklerime inanamıyorum.
Bak, oradaki pencere. Bir baba ve oğlu var.
Parmağıyla burayı işaret edip bir şeyler söylüyor.
Keşke ne konuştuklarını duyabilseydik.
Sistemime bir mikrofon iliştirmiştim.
Ha?
Ha?
Nobita, hadi ama çok geç oldu.
Tamam.
Çok geç oldu tatlım. Hemen yatağa gidiyorsun.
Tamam. Ben gerçekten inanıyorum baba.
Ne? Dünyada insanlar olduğuna mı?
Evet, bir gün Mars'ı işgal edecekler. Bunu Dünyalar Savaş kitabında okumuştum.
Endişelenme oğlum. Bunlar hayal ürünü sadece. İnan bana, Mars'tan başka yerde hayat yok.
Baba, büyüdüğüm zaman bir uzay gemisi yapacağım. Sonra gidip dünyayı keşfedeceğim.
Hı. Eminim bunu yakın gelecekte yapacaksın. Hadi iyi geceler.
Ben geldim. U F O geldi mi?
Hayır, henüz bir şey yok.
Ah, tam on gündür bekliyoruz. Ben sıkıldım artık. Ah, hey, bir fikrim var. Televizyon seyretmeye ne dersin? En azından değişiklik olur.
Evet, iyi fikir.
<laughs>
Hadi, uzay süvarileri başlamak üzere olmalı.
Bu Marslılar için atılmış en büyük adımlardan biri. Beklenen o büyük gün artık çok yakın. Marsoğlu asırlardır bugünü bekliyordu. Gitmek için hazırım.
İyi şanslar dilerim.
Şuraya bakın. Sonunda hazırız. Marslılar ilk defa uzaya ayak basacak. Gerçekten dünya gezegeninde hayat var mı? Bu soru çok yakında yanıtlanmış olacak. Uzay gemisi hazır. Roketliyorum. Dünyaya doğru yaklaşıyorum. No, no, no. Aa, burası mega kent. Dünyada bir medeniyet var. Aa, çok gürültü var. Burası korkunç bir yer. Aa, <coughs> üstelik havası çok kirli.
İşte bak orada, hadi. Çok az kaldı, hadi hadi.
İşte bak orada. Hadi, çok az kaldı.
Hadi az kaldı dedim. Evet, oluyor.
Evet, hadi.
Yaklaşıp insanları yakından inceleyeceğim.
Harika.
Hmm.
Korkun uzaylılar, sizi yok edeceğiz.
Uzay süvarileri.
Huzur.
Dünya barışı.
Düzen!
Bu bizim işimiz.
Bu bizim işimiz.
Hadi ateş edin.
Hadi ateş edin, uzaylıları yok edin.
Uzaylıları yok edin.
Evet, işte böyle.
İşte böyle.
Hadi durmayın.
Evet.
Hadi gösterin onlara, Hepsini yok edin.
Yok edin
Bu gördüklerim korkunç. Dünyalılar tam anlamıyla vahşiymiş.
Hepsini yok edin.
Harika.
Hadi.
Bu korkunç yerde daha fazla kalamam ben. Hemen Mars'a geri dönüp gördüklerimi anlatmalıyım.
Bu da ne? Hmm? Oyuncak bir U F O. Bunu kullanarak sahte fotoğraflar çekiyorlar. Beni kandırdılar. O çocuklara asla güvenmemeliydim. Ama artık beni kandıramayacaklar.
Hey bak, bir U F O.
Tamam.
Evet, başardık.
Sonunda bir U F O'nun fotoğrafını çekmeyi başarabildik. Evet.
Gerçekten de öyle. Dünyalılar vahşi ve acımasız canlılar. Ve her an gelip Mars'ı işgal edebilirler.
Dünyaya bu kadar yakın olduğumuz sürece huzur içinde yaşayamayız. Gitmek zorundayız. Yeni bir gezegen bulalım.
Gördün mü? Mars'tan çok sayıda uçan daire havalandı.
<laughs> Evet, sonunda dünyaya geliyorlar. Hadi fotoğraflarını çekelim. Sonunda gerçek bir U F O fotoğrafı olacak. Ne taraftalar? Ha, o tarafa mı yoksa bu tarafa mı?
Gelmiyorlar.
Aa.
Marslıların şehri yıkılıyor. Hızla enkaza dönüşüyor.
Hmm. Çabalarımız sonuçsuz kaldı Doraemon.
Sanırım öyle.
Bize inanın.
Bu gerçek bir U F O efendim.
Hayır, hala beni kandırmaya çalışıyorsunuz.
Onu gördük. Gerçek U F O'ydu.
Evet, yemin ederiz bu gerçek bir U F O fotoğrafı.